Ders sırasında öğretmen öğrencilerine yan sınıfta bir arkadaşlarının abdest alırken saatini kaybettiğini ve saatini bulabilmesi için ona dua etmelerini söyledi. Öğrenciler dua ettiler. Aralarında Ela adında fakir bir kız öğrenci vardı. Saatini kaybeden kızı tanıyordu. Bu kız kendini beğenmiş ve kibirli biriydi ve sürekli Ela'nın fakirliğiyle dalga geçiyordu. Teneffüste öğrenciler oyun oynamak ve yemek yemek için sınıftan çıktılar. Teneffüs bitip de sınıflarına döndüklerinde okul müdiresiyle karşılaştılar. Onlardan teftiş etmek için çantalarını açmalarını istiyordu. Kaybolan saati arıyordu. Ela haricinde bütün çocuklar çantalarını açtılar. Kız müdireye üzgün bir şekilde bakıyor ve çantasını açmak istemiyordu. Ağlayarak "Ben hırsız değilim" diyordu. Ela ağlıyor, müdire ısrar ediyordu. Sonra sınıf öğretmeni bu duruma müdahale etti ve Ela'ya çantasını alıp odasına gelmesini söyledi. Ela ve müdire öğretmenin odasına gittiler. Öğretmen Ela'ya gülümseyerek "Sen benim güzel ahlaklı öğrencilerimden birisin. Hiç yalan söylemediğini de biliyorum. Fakat çantanı açmamız lazım ki müdire hanım da senin ne kadar doğru sözlü olduğunu anlasın. Arkadaşların da aranızda eşitlik olmadığını düşünmesinler" dedi. Ela çok sevdiği öğretmeninin söylediklerine ikna oldu. Öğretmen çantayı açınca dona kaldı ve gözleri yaşardı. Çantada artık yiyecekler vardı. Ela teneffüste arkadaşlarının yemediği artık yemekleri toplamış, bir kısmını yemiş, bir kısmını da annesi ve kardeşlerine götürmek için çantasına koymuştu. Bu artıklar onların öğle ve akşam yemekleri olacaktı. Ela'nın ailesi çok fakirdi ve hallerini soran kimseleri de yoktu. Bu sebeple Ela arkadaşlarından utanmış ve çantasının açılmasına karşı çıkmıştı. Eğer sınıfta çantası açılsaydı, arkadaşları çöpe attıkları yiyecekleri Ela'nın çantasında göreceklerdi. Gördükleri karşısında gözyaşlarını tutamayan öğretmen ve müdireden özür diliyordu Ela. Sonra müdire ağlayarak ona sarıldı ve asıl biz seni kırdığımız için özür dileriz dedi. Müdire o günden sonra Ela ve ailesinin bakımını üstleneceğini ve Ela üniversiteyi bitirene kadar onu okutacağını söyledi. Öğretmen de ona destek verdi. O sırada müdire öğrencilerin bağırışmalarını duydu. Çocuklar altın saat bulundu, sahibi onu evde unutmuş diyorlardı. Öğrencinin ailesi saati odasında bulmuş ve okulu aramıştı. Ela eve döndüğünde olanları annesine anlattı. Annesi çok üzgün bir ifadeyle "Canım kızım, Allah bizim sabrımızın karşılığında bizi koruyup kolladı. Tek rızık veren O'dur" dedi.
Birkaç gün sonra Ela tam sınıfa gireceği anda öğretmeni onu çağırdı ve gülümseyerek "Eşim ve arkadaşları sen ve kardeşlerin mezun oluncaya kadar ailenin ihtiyaçlarını karşılayacaklarını söylediler. Bakanlıktan da bugün büyük bir meblağ çek geldi. O senindir. Şimdiden itibaren istediğiniz gibi harcayın" dedi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Salih bir adam her ay başı arabasının bagajına ve arka koltuğuna en pahalı ve en güzel çikolata kutularını koyarak evine yarım saat uzaklıktaki yoksul köyleri ziyaret etmeyi alışkanlık haline getirmişti. Adamın çok zengin fakat bir o kadar da cimri olan komşusu her ay onu izlerdi. Sonunda dayanamadı ve yine salih adamın çikolata kutularını arabasına yüklendiği bir sırada gülümseyerek yaklaştı ve şöyle dedi. "Birbirinden güzel bu kutularla nereye gidiyorsun? Ambalajlarından belli ki bunlar en kaliteli çikolata çeşitleri." Adam gülümsedi ve komşusuna beraber gitmeyi, kendi gözleriyle nereye ve neden gittiğini görmesini teklif etti.
Komşu bu teklifi kabul ederek arabasından indi ve adamın yanına oturdu. Yolda salih adam Kur'an tilavetine başladı. Köye varana kadar devam etti. Komşusundan onunla beraber çikolata kutularını taşımasını isteyerek kapılardan birini çaldı. Küçük bir çocuk açtı kapıyı. Açar açmaz sevinçle annesi ve kardeşine "O iyi amca yine çikolata getirdi" diye bağırdı. Sonra başka bir kapıyı çaldı. Bu sefer yaşlı bir kadın çıktı ve onu gördüğü anda dua etmeye başladı. Allah sana sağlık sıhhat versin, kazadan beladan korusun. Bizi doyurduğun gibi Rabbim de seni cennet nimetleriyle rızıklandırsın. Adam ve komşusu köye kutuları dağıtmaya devam ettiler. Tüm köye ellerindeki çikolata kutularını dağıttıktan sonra arabaya yöneldiler. Komşusu şaşkınlıkla "Neden bu köye geliyor ve bu kutuları veriyorsun? Bu fakir insanlara çikolata yerine para versen daha iyi olmaz mı?" diye sordu. Adam gülümseyerek "Bu köy benim küçük ve yetim bir çocukken yaşadığım yerdi. Fakir olmalarına rağmen bu köyün halkı bana sevdiğim, tadı hala damağımda olan o çikolatalardan getirirlerdi. Büyüdüğümde ve Rabbimin izniyle durumum iyi olduğunda onlara haklarını vermek istedim. İkinci soruna gelince kutuyu aç, içinde ne olduğuna bak dedi. Komşu kutuyu açar açmaz içinde büyük miktarda para görünce şaşkınlığı daha da artarak neden sadece para vermiyorsun ya da daha ucuz bir çikolata almıyorsun? Adam gülümseyerek ben parayı elden vermek yerine hissettirmeden kutunun içine koyuyorum. Çikolataya gelince ben bu çikolatayı çok seviyorum. Allahü Teala ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe iyilik mertebesine ulaşamazsınız.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Komşu sorularına adam da cevaplamaya devam ederken aniden araba yoldan çıktı. Adam son anda engel olmasa kaza yapacaklardı. Gülümseyerek komşusuna Allah'a hamdolsun ki güzel kalpli iyi insanların duası sayesinde Rabbimiz bizleri korudu. Komşu ağlayarak doğru söylüyorsun. Yoksul kimselerin hürmetine bizleri korudu. Bugünden itibaren her ay bir miktar ayırıp onu ihtiyacı olan kimselere dağıtacağım. Rabbim beni, ailemi kazadan, beladan ve hastalıklardan korusun.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.